Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Twitch canlı yayınındayız. 30 adet kıracağız. <laughs> Karışık fragment. Evet. Lan ne alakası var ya? 30 tane abi başlığa da. Evet. Şimdi şundan başlıyoruz. Şelimizi aldık. Slot. 10 adet slot. Güldürür mü? Hellblood bu arada kara borsada. Hele Hellblood'unu alırız slot. Toplam 230'a mı harcadık buraya? <laughs> Slot kırmayın abi. Olur, leçeri olur. Leçeri bizi bir ara çok kötü batırdı ama. Yok, leçeri de değişiyor abi. Şu an 90, aynen şu an 90 emimiz çıktı sadece. Flame Ring geldi. 80 M daha çıktı. Bir de Heleni Dat sondan. Puh, Allah kahretmesin. Evet. 90, 80, 170. Çeksene beni. Çekeceğim kanka. Evet arkadaşlar. 170 M çıktı. 230 harcadık. Karışık fragmentten de zarar etmiş olduk. Böylelikle hepinize teşekkür etmeden önce şurayı bir kıralım diyeceğim. Şöyle şuradan hemen bakalım şellerden. Deko atacak mı? Dur bakayım, göğüslükleri kırarız. Şey basarız. Bir beşli at be. Puh, yazıklar olsun. Evet arkadaşlar. Yine bir zarar videosunun daha sonuna geldik. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine bir fragment videosu. 17 adet mavi morun, yani en iyisinin bir düşüğü. Ki bence en iyisi mor patates. <clears throat> 17 tane kıracağız. Bakalım neler alacağız.
Aha, biri kıtladı. Youjin fragları The King Jurojin Hasan kardeşime armağan ediyorum demiş. Eyvallah. Evet, Totemik'le başladık. Bu hangi Roijin lan? Bir tane full artı full Roijin vardı. O Roijin bu Roijin mi? Ya bu nedir abi? Lan Hellblood yok mu oralar? Ya abi bunların unique'lerini yanlış yazmışlar, isimlerini, inanılmaz bunlar. Baskı hatası olmuş burada. Puh, bu nedir ya? Gerçekten inanılmaz. Allah armağan ettin ama geldi Garp 5M 4M. Raptor. Allah Allah. Ve Helen atmayacaksın mı yani? 2 GB harcadık bu arada arkadaşlar buraya. Yani 2 GB'den eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Evet. Mavi bizi
I'll hold you close through the night. I won't let go until the sunrise. These open highways are calling our name.
4.
Now it's time for us to
4 daha 8. 8,5.
wave goodbye to your city life.
8,5. Evet.
To the desert sky. These open
2 GB'den 8,5 M aldık arkadaşlar.
Now it's time for us to escape.
Çok enteresan. Nasıl oldu böyle? Evet arkadaşlar, o zaman ne diyoruz? Evde denemeyin. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. 30 adet leçeri kıracağız. Arkasına 49 bilek kıracağız. Bakalım neler alacağız. Hadi hakkımızda hayırlısı. 225M harcadık buraya. 225M ediyor. Bakıyoruz şimdi. Evet, tepsiyle güzel bir tepsimiz oldu. Berat'iyi aldığımız o şeylerden sonra bakalım. Umutluyum Leçeri'den ama yani şaşırtmıştı beni. Heroes Valor aldı adam.
Allah Allah. Hayır, hayır. Bu nedir abi? Harbi bana çıkmıyor abi. Berati'ye çıkıyor, bana çıkmıyor. Vay arkadaş, yemin ediyorum. Abi lütfen bir tane Helenit atar mısın artık? Vay be. Demek ki o 40 yılda bir olan şey Berati'ye olmuş, öyle mi? Sövsem sövemiyorum. Püh. Evet arkadaşlar, şu videoyu bir kapatalım. <clears throat> Evet. Evde denemeyin. Tepsiyi alırsınız sonra. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aa, Black'le dur dur gitmeyin. Dur. Kafa kalmadı. Anasını satayım, böyle bir şey yok. Şunları kıralım. Ben anlamadım. Bu nasıl bir şeydir ya? Bu arada bu gemler Paşa arkadaşımızın. Ben hayatımda Black Gem'den takı alamadım. Umarım bir ilk yaşarız. Sana alırız ama ben anlamadım. 225 hem net olarak zarar ettik.
The heaven sends. I got your world upside down. The labyrinth will guide you far away to a place.
Müziği kapattım. <clears throat> Black'ten Lego. <laughs> Paşa'ya bir tane Eagle Eye alsak falan böyle. Bir tane Eagle Eye. Şöyle 5 tane hızlı kıralım mı? Yok, hızlı yavaş fark etmiyor. Aleykümselam Slayer, eyvallah. Abi evet, Leçeri'den inanılmaz droplar almıştık 30 taneden. Berat kardeşimize. Yani inanılmaz. İki katı kar ettirmiştik ona. Biz şu an direkt yerin dibine girdik. Bir tane tepsi, bir tane raptor attı. İnanılmaz. Buradan da bus azaldık bu arada. 10 bus oldu. 11 buz. Evet, Paşa kardeşimize de sanırım zarar mı etti? 60 M falan harcasa şurası 25 M etse aynen o da yarı yarıya zarar etmiş abi. Evet arkadaşlar, YouTube'u kapatalım o zaman. Yine <clears throat> zarar ettiğimiz bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.